Mehmet Emir Deniz'i köşeye sıkıştırmış durumda. Deniz artık başka çaresi kalmadığı için kartlarını farklı oynamaya başlayacak. Mehmet Emir'e yakınlaşacak, arkadaşça, dostça, evet sen doğru söylüyorsun, şimdiye kadar hata yaptım diyecek. Mehmet Emir her ne kadar başlarda buna inanmamış olup Deniz'e kuşkuyla yaklaşsa da daha sonra Deniz'e güvenecek ve onun samimiyetine inanacak. Deniz ve Mehmet Emir yeniden yakınlaşacaklar. Deniz baygın taklidi yapacak ve Mehmet Emir'in kendine saldırmasını bekleyecek. Mehmet Emir de gerçekten bunu yapacak ve Deniz Mehmet Emir'in yakalanmasına sebebiyet verecek. Evet, Deniz'in başka hiçbir çaresi kalmadığı için mecburen Mehmet Emir ile yakınlaşmayı göze alacak. Siz Yalancı dizisinde kimin tarafındasınız? Mehmet Emir mi yoksa Deniz mi? Fikirlerinizi bekliyorum. Kanalımız Şok Oldum'a abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.